Merhaba arkadaşlar ben oyun arkadaşından Sercan ve Mustafa bugün sizlere Sus Pus edineceğim Evet başlayalım Evet başlayalım Sus Pus Göz gözü görmüyor hep Rus Takipteler ses etme sus, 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 sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep Rus takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin a ah -ah. Pek dert dinler misin a ah a -ah. Ya bayat yer misin a ah a -ah. İnsan seçer misin ah -ah. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de Gili, Kevlar, Metril Sen de sade bir kat krom Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatron. Hep dikenli tel etrafımda Kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir fon. Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Atresim ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dan tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak Çakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bez, al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kimin izle bir bardak bile dolmaz Öğrenebildin mi velet Rap hareket ve de politiktir Bunu hazmedemiyor sana Tir kıvarda hit list, çoğunuz misfit Karalara mergeri sen gene hit list. Bilmiyorsan sus karalara tuz bas Karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etmez sus Bir vakit olmuştu beynim, beynim düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? A -a. Pek dert dinler misin? A -a. Ya bayat yer misin? A -a. İnsan seçer misin? Aa A -a. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Dört dünya rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatı pat ben top atan. Kalk gidelim benzili koyboy boy bir de sohbeti kes kalk hadi koy boy seni sevmedi rap yetmedi koy koy. ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş yok mu bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes bıkmış kısmen bakın Sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten Göz gözü görmüyor hep pus <laughs> Takipteler ses etme sus <laughs> Bir vakit donmuştu beynim, beynim, beynim düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Pek dert dinler misin? A -a. Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin? like, ister, like, ister. <laughs> like Evet bunlardan Minecraft, Hunger Games ve benzeri ha, e, Minecraft,